Neresiydi? Open Arms mı dedi? Neresi dedi o şeyin için? Hayda. Polisler bile polisler bile normal durmuyorlar ki. He. Keyifler yerinde mi babo? Hoşuna gitti mi? Ha? Senin suratını unutmayacağım. Senin suratını unutmayacağım. Bir dahaki sefer görüştüğümüzde nasıl olsa karşıma çıkacaksın sen tekrar. O zaman ben bu lafı bir yapıştıracağım sana böyle. Yerin dibine gireceksin. Yerin dibine. Kız da geleydi iyiydi. Aa, gelecek mi anlamadım ki. Açık Kollar Oteli. Open Arms he. Tabii ben Arms deyince benim aklıma gelen şey silahtı ama Open Arms yani evet, kollar da olabilir, doğru. O mekanın rezilliğine baksana abi. İşte bu yüzden Japonya bu konularda çok ileride. Onların şeyi var ya, e, direkt Love Hotel denen bir olay var yani onlarda. Baya böyle hani güzel görünümlü, böyle çok rezil değil, bu, bu kadar rezil değil yani hani. Bildiğin sırf hani insanların sevişmek için gittiği oteller. Giriyorlar, sevişip çıkıyorlar, o kadar. Böyle otelin şeyi falan tipi düzgün falan böyle hani iki üç yıldızlı otelin tipinin düzgün olabileceği kadar ama böyle değil yani, şu otelin tipine bak.
Want it by the hour or for the whole night?
Bell mi bu da? Aynen Bell değil mi bu? Aa, garibim sen de burada.
Uh,
Please ring bell yalnız, lütfen zili çalın.
I work here, okay?
Bell o öyle yazılmıyor ama çok tam çeviri aynı.
I work the front desk. It's to help pay rent.
Telaffuzları aynı.
So, now you know. I know I should have told somebody, but Beast would lose his mind if you knew.
Vallahi ee,
Beauty, I could honestly not care less about this.
umurumda değil yani. Yani ne istiyorsan yap.
Do what you want.
All right, jeez. I thought since you didn't tell Beast you saw me, you cared how I felt, but I guess not. So, what are you doing here? Oh, you have a key.
Evet.
Someone else was murdered last night.
I heard.
iki yüz yediye bakmam lazımdı benim aslında ama.
The victim was someone who worked at the Pudding and Pie, Lily. She, uh, come around here ever?
Oh, oh, yes, the patrol.
Nereden biliyorsun neyi? Japon o kadar sapık mı? Hem de nasıl?
I did see her. I mean, you know, we never really spoke.
Wolf Among Us ne zamana biter? Sanıyorum bir yarım saati falan kalmış olsa gerek bu bölümün.
Came off a tad intimidating.
Ondan sonra Dark Souls'a geçeceğiz. Faith'i tanıyor musun? Lily'yi hiç kimseyle görmedin mi? Lily'yi hiç kimseyle görmedin mi?
Ever see Lily with someone here?
Aa, niye Pamuk'u sormadık ki? Lily'yi soracağım ama Pamuk'u sormam lazımdı benim.
Maybe on a job.
Pamuk kılığında gelmişti çünkü.
Sometimes, but nobody I've recognized. I haven't worked here that long, though.
How about a room register? Or someone named Mister Smith?
<laughs> That's all we get here, Smiths, Jones, or Johnsons. I think the last ones are jokes.
Ee, Pamuk'u burada gördün mü?
Have you seen Snow White down here? Or maybe somebody glamored as her.
You know, it's funny. I did see someone who I thought looked a lot like her, but she didn't say anything when she saw me, even though she knew that I saw her.
Çok benzedi ama onu gördüğüm zaman başka bir şey demedi. Onu gördüğümü bilmesine rağmen. Hı hı. Çünkü o Lily'ydi. Pamuk Prenses değildi o canım benim.
I just assumed it wasn't Snow and went about my business.
Ee, Faith'i tanıyor musun?
Ever meet a girl named Faith? Or just maybe hear that name?
Japon Love Hotel yazdım. Bırak beşi altı yıldızlı saati bin dolar falan herhalde.
I might have. I don't know.
Yok canım, o kadar şey değil ya.
By the end of the night, it's kind of a blur with all the names.
O kadar ab- abartılı olanlar da illaki vardır ama e, yani benim bahsettiğim çok daha böyle bildiğin sokak arasında, yani şu şeyde olan mekan olarak buna benzeyen yerlerde bahsediyorum.
Sarah, Brandy, Amber, Heather. Sorry.
Hani böyle tabii
Thanks.
Hmm.
çok dandik gibi olması gereken ama içeri girdiğinde hiç de fena olmayan yerlerden bahsediyorum.
Better if anyone sees you, they at least see you with me, so they know that I didn't let you just wander around by yourself.
Okey, tamam. Sıkıntı yok da kısa.
Five minutes, please.
We'll see, beauty.
Just be ready to act like I'm trying to kick you out.
He.
That won't be hard.
Tamam, sen bağır çağır sanki beni atmaya çalışıyormuş gibi davran. Ben de o sırada odaya bakayım. Ergenliği Japonya'da yaşamak gerek. Aynen öyle.
Listen, Bigby, I assume you'll be filing some kind of an official report or something, which is fine.
Aynen öyle. Ne demek yarım saat bitti kaldı?
It's just that I was wondering if I need to do anything about mention my name.
Yayın bitti zaten. Yayın bitmedi daha. Yayının tam yarısındayız şu anda. Hatta tam yarı, yarısı bile olmadı. Yayın saat bire kadar devam ediyor. on bir buçuk daha saat.
I mean, it's it's not like Beast would ever see your report.
Aa, sorun değil.
Just
Sorun değil.
Don't worry about it.
Sorun değil.
The less I have to write down, the better.
<laughs>
thanks. I appreciate it.
Sen bir karar ver kızım.
Well, here we are. Which one was it?
Ee, iki yüz dört ama benim iki yüz yediye girmem lazım aslında. Benim derdim burası. O sesi duyuyorsunuz mu? Okey. Hadi buraya gidelim. Bizim derdimiz iki yüz yedi. Bir dakika. O, aç direkt. Aç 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 direkt aç. Kapı kilitli ama.
You have keys to these rooms?
I thought you had a key.
Not to this one.
Ya benimki iki yüz dört
Hold on, Bigby. I can't just let you go into any room you want.
ama
Seriously, what if someone found out? I could get into a lot of trouble.
burası Lily'nin olduğu yer.
You have to let me in there. This is the room, two oh seven.
But I...
This is the room Lily was in.
Oh, fine.
Lily'nin öldürül-, öldürülmeden önceki bulunduğu oda burası.
Well, that's weird. This key is supposed to open every room in the building, but it's not working.
Acaba neden olabilir?
Beauty!
Ah, shit.
Beast?
Oh shit. Abo içeri bir de giriyormuşuz gibi gözüktü.
Do this to me!
Aa, fuck.
No, no, wait a minute.
Hayır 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 hayır, hayır. Yanlış anlaşılma.
How could you do this?
Yanlış anlaşılma.
We've been together through everything!
Yanlış anlaşılma.
I took care of you! I love...
It's not what you think, please.
Yanlış anlaşılma.
You're cheating on me!
<laughs>
No, no, Beast, I promise I'm not. I'm helping him, that's all.
I'll bet! I'm sure you help each other just great! I know this place.
Bir dava üzerindeyim.
This is a murder investigation. She's helping me.
Stop lying to me!
Yalan söylemiyorum lan, bir sakin ol. Kendine gel.
What the fuck is wrong with you? She's my wife!
Beast, listen to me. There's nothing going on.
Açıklama fırsat ver o zaman.
I'm not...
Ah!
Hey!
Bastard! I guess I finally see you for who you are!
Stop! Stop it!
Is this you staying out of it?
Karınla konuş lan.
Your wife. Just calm down and...
Beast!
Sakinleş. Karını bir dinle.
Basamadım. Çok geç oldu. Elimi klavyeden çekmiştim.
What the hell do you think you're doing? You aren't even listening to me!
Let's go bro. Madem böyle. Al kurt modunu...
She's my wife, Bigby!
Değil de bu karın değil demedim ki ben zaten. Bir sakin ol. Sakin ol hacı, bir sakin ol. Tamam sen de... Sevgili kurt abi sen de sakin davran herife. Bu adamla bir alıp veremediğimiz yok. Bu adam birazcık yanlış, çok yanlış bir anda gördü sadece.
Leave him be! This is my fault!
Tamam da sana zarar vermesin durup dururken.
Please, no!
Hacı fazla gaza gelme, fazla gaza gelme, fazla gaza gelme. Fazla gaza gelme. Oğlum bak inciteceğim seni, kötü olacak. Fazla neyse tamam yapacak bir şey yok. Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Abartma o kadar, o kadarına gerek yok. Saçmalama. Durduramıyor muyum ben bunu? Vurmak zorunda mıyım illa? Dur lütfen. Gözlerini çıkarmak falan istemiyorum ben bunu. Herifi kör ettim ya.
You ruined everything! She's my fucking...
Dur artık adam. Ben burayı araştırmaya geldim sadece. Tamam sakinleş.
Shit, Bigby.
Sakin ol lan, bir şey yok.
What have you done?
What? What is this? Bigby.
Look what you did to the door! You can't just act like this
Cinayet araştırması için geldik biz buraya.
Stand back.
whenever you...
You, you don't want to see this.
Oh. Oh. Dışarıda kal.
Beauty, stay in the hall.
What? Why? What's going on? <gasps> Oh my god.
Bakma <laughs> yani sana çık dedik değil mi?
Don't touch anything.
Is this... Is this...
Lily met her client here, Mister Smith, whoever he is.
And then...
Must have happened right here.
Ve sonra tam da burada yani burada öldürülmüş belki.
Jesus. Last night?
Kafasını koparmışlar.
I was on shift last night.
On shift? Beauty. What?
I'm not a prostitute, you idiot. I work the front desk.
<laughs> Ee, bu odayı kim kiraladı?
I...
Bu odayı kim kiraladı?
Do you remember who rented this room last night?
I don't think anyone did. Not last night. Maybe they have it long term. I don't know. How am I supposed to know? It just seemed like a totally normal night. How is that even possible? There's so much blood.
Go lock the front door. Keep people out of the hallway. I need you to be sure no one comes in here. This is a crime scene, okay?
But...
Just do what he says.
Hadi artık yani.
I'll explain later, okay?
Karına asılmıyorum canım benim. Hadi. Sakinleş sadece bak. Gözünü neredeyse yanlışlıkla çıkarıyordum zaten. Sana zarar vermemek için elimden geleni yaptım. Normalde çok fazla uğraşmam.
What kind of a person could do something like this?
That's exactly what I'm about to try to find out.
Ee, yani aynen ben de bunu bulmaya çalışıyorum.
Normalde Telltale oyunlarında çok sakin davranmam baya...
I can't believe this.
Elma. Hmm. Neler olabilir?
Do you smell something?
Bir elma.
No, just apple.
Acaba elma ne ama? Zehirli elma. Bilmiyoruz. Kötü cadının şeyi olabilir mi? Kül tablası. Zaten her yerde kül tablası var. Resmen hani bütün her taraf şeyle alakalı. Herkes sigara içiyor oyunda.
Rotten wine.
Sigara içmeyen kimse yok. Bir tek Pamuk Prenses içmiyor herhalde.
Classy.
Ee, bakalım bu ne? Kaset.
We shouldn't even be in here.
Former Arrival. Gelişim için. Ha, o dinleyebileceğimiz bir yer varsa o kaset dinleyelim bir ara. Kül tablosuna bakalım, bir olay var mı bize göre.
It's a huff and puff.
Ee, nefes nefese ne demek lan?
I thought you were the only one who smoked that crap brand.
Apparently not.
Katil benim. Aç bakayım. Beauty veya Beautiful.
What is that?
Sensin herhalde.
It's a book about Snow White.
Pamuk Prenses hakkında.
Or about the money version of her story, anyway.
Ha şey Beautiful yazıyor. Hikayenin gerçekçi versiyonu. Okuyabiliyor muyum gerçekçi versiyonunu?
The whole book is about her?
Yeah. Huh.
Da kitap Almanca mı yazılmış, bana mı öyle geliyor?
What is it?
O bir yiyecek fetişine sahip. Lily, Lily elmadan bir ısırık aldı. Aynen ben de onu diyorum.
I think the apple is part of his fantasy about Snow White.
Yani.
That would explain the one we found on the floor.
Kanıtla bağlantın var. Aynen öyle.
Oh, no. Do you think it was poisoned?
It wasn't.
Olabilir yani.
I'd have smelled that.
Ha.
I think it's just a prop.
Bunu hissettim değil. Bunu kok kokusunu alabilirdim diyorsun.
It's here because they were acting out the scene in the book.
Kitaptaki sahneyi canlandırıyorlardı.
Of course.
Ha.
That makes perfect sense.
Fantezi yapıyorlarmış.
They were acting out the thing with her stepmother and the apple, which is really creepy when you think about it.
Annesiyle ve elma ile olan şeyi canlandırıyor ki düşünün. Oo! Ha, bayağı fantezi yapıyorlarmış. Pamuk Prenses elmayı yiyor, ölüyor, bilmem ne bir şeyler oluyor.
You know, she almost died here.
Bildiğin bayağı güzel fantezi döndürüyormuş adamlar ya. İyi. Was she breathing? Nefes alıyor muydu?
Why is she in a glass coffin?
This is the part where she's in a deep sleep, but they think she's dead.
Demek olduğu bölüm ama onlar öldüğünü düşündüler. Hmm. Biz de direkt kafası koptuğu için öldüğünü düşündük valla. Bu kadar, başka bir şey yok. What? Ama ama. Vazgeçe niye tıklayamıyorum ben? Ee, heh, çıktım. Okey, başka? Sakin sakin bir şey yok. Yatı, leylaklar. Bizim bulduğumuz şeyin üzerinde bulduğumuz leylak da bunda. Avucunda vardı aynısından zaten.
Where'd you get that?
Lily had it in her hand, in case there was any doubt over who died here.
Şeyin, Lili'nin avucunda.
Hmm.
What?
Kesinlikle oldu.
What are you thinking?
E, o işte öyle. Bana pamuğun tabutunu hatırlıyor. Çünkü sabah bu ayin kurban gibi. Vallahi pamuk, pamuğun taht şeyini aynen tabutunu hatırlatıyor bana da sanki.
It looks like Snow's coffin from the book. He's reenacted the scene with her lying here, surrounded by flowers.
Mister Smith put Lily to rest here.
Hmm, dinlenmesi için.
You're right.
Ya, ölü taklidi yapıyormuş.
It fits. He's acting out scenes from the book.
Uyuyor. Kitaptaki sahneleri canlandırıyor. Zavallı.
That poor girl. She couldn't have known. She probably just needed money.
Oradan bir gölge... Ha şey geliyormuş.
She could have been anyone.
Orada o geziyormuş. Ben diyorum bir gölge var orada diyecektim yani.
How did she wind up here? I mean, not exactly here, but just how does a person...
Buraya nasıl gelebiliyor? Georgie onu faydalandı.
Georgie took advantage of her when she was in trouble. He's a real predator.
Predator.
Yeah.
Yırtıcı Predator için uygun mu? Aslında uygun olabilir lan. Predator'ın Türkçesi hep ne diye düşündüm ama.
She must have been so scared.
Yırtıcı olabilir evet. Aa kaset şeyi var lan. Şu kaseti bir takalım bakalım. For My Arrival ne çalacak bakalım.
Bigby, this? I think I heard this music last night. It was playing pretty loudly for a while and then stopped in the middle.
O zaman bununla ilgili bir kez daha düşünmedim. Ha yani.
I didn't think twice about it at the time.
<clears throat> Demek bu müzik çalarken o sırada cinayeti mi işliyor herif?
I, I mean, you hear all kinds of things around here, and I guess I've already gotten used to blocking them out.
Ne yani?
Could have covered up the sound of the murder.
Vallahi pek cinayet sesini örtbas edebilecek türde bir müzik değil ama ilginçmiş.
Maybe she didn't see it coming.
Parmak izi falan var mı tışların üzerinde, arayalım mı?
Do all the rooms have these same clocks with the built-in cassette player?
I think so, yes.
Hmm. Başka bakacak bir şey var mı?
Damn it, get it together, Beauty. Be strong.
Yok, başka bir şey yok bunda. Daha fazla bakacak bir şey yok. Her neyse benim burada işim bitti beyler, ben çıkıyorum artık. Bu odada daha fazla takılmak istemiyorum. Bir şey görmüyorum çünkü. Ha derken klozet. Klozet mi? Klo- Allah'ım klozet o dolap anlamında, klozet değil o.
Someone's been rough with this dress.
Abi çeviriniz ya aman.
Oh no, she must have been wearing it. He killed her and then, and then he took it back off?
Onu öldürdü. Sonra da geri mi çıkardı yani? Önce giydirip başka bir zaman yapılmış olmalı.
No, there's no blood on it. It must have been torn some other time.
Ya kıyafeti giyemeden ölmüş sanki hatun.
Oh no, there's more? What? What now?
Pamuğun kostümü gibi duyabiliyor. Onu pürüzlü sever. What? Pamuğun kostümü yani.
This is the same dress as the one in the book about snow.
Aynen kitaptakiyle aynı kıyafet. Onu anladık zaten de diğerleri anlamsız geldi.
I think Smith was dressing Lily up in it to recreate the snow from the book.
You're right. It's the same dress.
Hı hı.
It's another match to what's in the book.
Tamam evet de. Yani bunun
I can see the whole picture now. It, it all goes together like you said.
söylediğin gibi bu alçak kızı Pamuk Prenses kostümüne koydu ve kitaptaki tekrar yarısı elma, zerrin uykun ve çeviri baya kötü beyler, baya kötü ya.
This creep put that girl in a snow white dress and recreated the whole story from the book. The apple and the deep sleep and everything.
Baya kötü yani.
You're a better detective than I thought you'd be.
Thanks.
So he planned it all out. He had all the details noted down. Only then, when it comes time to kiss her and wake her up.
Onu öpüp uyandırmanın zamanı gelince
Yeah.
indirdi şeyi. Neyse neyle kestiyse.
I hope you're just about through. I don't really want to stay in here any longer.
Hmm, yani sanırım bitti.
Odayı böylece bırakmaları ilginç bir şey yalnız. Aha. İşte bu önemli bir ipucu olabilir diye umut ediyorum. Al bakalım zarfın içinde ne var? Aç bakalım zarfı.
Are those pictures of the dead girl?
Mı acaba yoksa normal, gerçek Pamuk Prenses'in resmi mi?
Not all of them.
How do you know?
Resimlerden birinde ay ben de varım diyecek dedim.
I'm in this one. It was taken last winter.
Evet. Geçen kış çekilmiş.
Oh no. Bigby. This kind of stalking, it doesn't just stop by itself.
Baya Pamuk Prenses şey, takıntısı olan biri var.
Trust me, I know about this firsthand. He'll keep trying to get closer and
O zaman şey mi yani? Katil prens falan mı?
Stand-in for Snow is gone now, so...
Yani Pamuk Prenses'e o kadar aşık ama Pamuk Prenses aldatınca Pamuk Prenses ondan ayrıldı ve Pamuk Prenses tekrar canlandırma sahnesini falan mı şey yaparak?
the next step closer. What is it?
It's Crane.
Cini mi çağıracaksın Crane bana karşı? O aynayı kırıyor. Oo.
He could be after you now.
Oyun mu dondu? Ha, yok.
Good. I am dying to get my hands on that disgusting weasel.
I'm really starting to like you, Sheriff. You're not afraid to be a complete bastard.
Obviously, there will have to be some changes.
Hello, Bigby.
Take care of it, Bigby, or I'll take care of it for you.
Jesus Christ, Bigby.
Aa, o ben miyim?
Is that you?
Süpermiş. O formda dövüşmek istiyorum birileriyle. Oo. Hmm. Did you keep punching beast? Uh, never had a, never had beast at your mercy. Peki. İkinci bölümde böylece bitirdik. Ee, okey. Çık çık.